Bisiklet Parça Satış kanalından hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle yararlı birkaç bilgi daha paylaşacağız. PTT ile nasıl kargo gönderilmelidir? Bununla alakalı biraz bilgilendirme yapacağız. Biz sürekli gönderdiğimiz için sizlere bu konuda bir bilgilendirme yapalım istedik. Hemen geçelim arkadaşlar. Bu formu bilenler bilir, bilmeyenler için tekrar hatırlatalım. Siz PTT'ye hangi suretle giderseniz gidin, kargo kodu elinizde olsun olmasın, sizin bu şekilde bir formu doldurmanız gerekiyor. Bu PTT'nin zorunlu olması gereken prosedürlerinden birisi diyelim. Şimdi burada doldurmanız gereken neresi var? Bir, göndericinin adı, soyadı, adresi, telefonu, il ilçesinde yazacak. Bunlar zorunlu. Bakın arkadaşlar, adı, soyadı. Birazdan uygulamalı da göstereceğim. Semt, il, ilçe, telefon. Eğer alıcı ödeyecekse ücretini TC kimlik de gerekiyor. Alıcı eğer siz ödeyeceksiniz, bu zorunlu değil. Bunu söyleyelim. Bunu gönderdiniz. Bunu gönderdiniz. Pardon, siz kendi bilgilerinizi buraya yazdınız. İkinci alıcı. Alıcıya da alıcının ismi, soy ismi, adresi, il, ilçe, telefon. Bunu yazıyorsunuz. Zorunlu hizmetleri özet olarak söylüyorum. Sonra altında hemen şurada gönderi kapsamını ayrıntılı olarak belirtiniz. Buraya işte neyi göndereceksiniz onu da söyleyeceksiniz. Onu söyleyelim. Sonrasında da mesela burada ücreti alıcıdan eğer siz ödeyecekseniz bunları ben özet olarak söylüyorum. Hızlı bir şekilde doldurmanız gereken bilgiler bunlar. Alıcıdan tahsil edilecekse ücreti burayı tıklayacaksınız. Eğer edilmeyecekse buraya bir şey yazmanıza gerek yok. İmzanızı da atıp çıkacaksınız arkadaşlar. İmzanızı da atıp vereceksiniz arkadaşlar. Sonra gerekli düzenlemeleri kargo görevlileri yapacaktır. Şimdi biz niye böyle bir video çektik? Çoğu arkadaş malum PTT biraz daha şey olduğu için, devlet kurumu olduğu için çok böyle özel bir müşteri hizmetleri yok ve bu konuda iletişim pek sağlanamıyor. Ondan dolayı böyle bir video çekelim istedik, bunu da söyleyelim. Gölge yapıyor, inşallah sıkıntı olmaz inşallah. Şimdi dostlar şöyle tutalım. İsim soy isim mesela Ali Yılmaz dedik, başladık. Altına hemen yazın arkadaşlar. Mesela Toros Mahallesi 154 Sokak 22 31 veya işte kattır, adrestir. Yani bu adresinizi yazarsınız. Merkez Elazığ dedim. Telefonunuza yazdınız 554 792 yazdınız. Şimdi TC kimliği dediğimiz gibi ne zaman yazmanız gerekiyor? Eğer karşı ödeyecekse TC kimliğinizi yazdırıyorlar. Onu söyleyelim. Birinci konu bu. E-postayı yazmanıza gerek yok. Şimdi burada aracı, eğer siz başkasının adına gönderecekseniz aracı olarak sizin bu bilgileri göndermeniz, bu bilgileri yazmanız gerekiyor. Şimdi ayrıntılı bir şekilde de anlatıyorum size. Şimdi şeye geçelim, alıcı bilgilerine geçelim. Alıcı kim mesela, kime göndereceksiniz? Murat Sağlam mesela dediniz. Mesela yazalım hemen. Sarayatik Mahallesi, Bosna Hersek Bulvarı. Tabi biraz da okunaklı yazın. 22 31 diyelim tekrardan. Bunu da yazdık. Ne olsun? Semt, il, ilçe, Malatya, Yenişehir, Malatya diyelim. Tamam, Malatya'nın öyle bir ilçesi var mı bilmiyorum da. Geçtik. Şimdi bunda zaten gerekli düzenlemeleri PTT görevlisi yapıyor. Onu da söyleyelim. Bu beyanla ilgili şimdiye kadar hiç doldurmadım. Gerek de duymadım. Hiç de arkadaşlar yani görevliler uyarmadı. Kapsamı dediğim gibi mesela ben genelde bisiklet parçası gönderiyorum. Bisiklet parçası diyorum. Şimdi geldim buraya. Bakın arkadaşlar, burada ne yazıyor? Özel hizmetler yazıyor. Özel hizmetlerden birisini almak istiyorsanız bunlar ekstra ücreti tabidir. Ayrıca mesela şu anda Haziran 2020 fiyatlarını söyleyeyim. APS gönderiyorsanız bu APS için geçerli. Yani hızlı kargo sistemini kullanıyorsanız standart gönderi bir kağıt bile gönderiyorsanız 16-25 gibi bir ücret var. Eğer şeye gidecekse, şunu da söyleyeyim. Eğer siz adrese gönderecekseniz buraya adres ver, mesela adres ya, bu şekilde PTT'ye gönderecekseniz mesela PTT nasıl? PTT iş yerinde teslim diyor değil mi arkadaşlar? Yani burada şöyle bir durum var. Arkadaşınız dedi ki ben PTT'den almak istiyorum dedi. Siz o arkadaşa en yakın işte veya onun bildirdiği PTT şubesini, ismini buraya yazıyorsunuz. Mesela işte Sandıklı PTT şubesi sallıyorum.
Gene merkez, il ilçeyi söylüyorsunuz. Merkez Afyon falan gibisinden. Bu şekilde PTT iş yerinde teslim de sağlayabiliyorsunuz. PTT iş yerinde teslimin avantajı nedir? Daha uygun fiyat çıkar. Şu anda 11,75 lira olması lazım. Normalde adrese gönderdiğiniz zaman 16,25 lira ödemeniz gerekirken PTT iş yerinde teslimatı sırasında 10, eğer bunu seçerseniz 11,75 gibi bir ücret ödüyorsunuz. Yaklaşık işte 4-5 lira bir farkımız var. Onu söyleyelim. Böyle bir avantajınız var. Şimdi özel hizmetlerde de her birisinde farklı bir ücretlendirme var. Bunun işte 2'şer lira, 3 lira gibi şeye göre değişiyor. Bu hizmete göre değişiyor. Bunlardan kısaca bahsedelim. Alma haberli, kargonuz alındıysa bu alıcı veya gönderici telefonuna bilgi veriliyor. E-alma haberliği hiç kullanmadım ama onda muhtemelen e-alma dediği için e-posta girmeniz gerekecektir. Onu da muhtemelen oradan sağlarlar. Kontrollü teslim nedir? Şimdi kontrollü teslimi de açıklayalım. Bazı arkadaşlar hani malum günümüzde bayağı bir sıkıntı oldu. İşte adam mesela telefon alıyor, işte kargodan bir geliyor, işte salatalık çıkıyor vesaire. <laughs> Böyle maalesef üzücü, sıkıntılı dolandırma hadiseleri var. Kontrollü teslim nedir? Kargo görevlisi normalde size kargoyu verir. Tutup da yani sizin açıp onaylamanızı beklemez yani. Kargoyu verdikten sonra ücretini de aldıktan sonra kargocunun işi bitmiştir. Tutup da yani sizin onu açmanızı, eğer kargolama sırasında bir problem yaşanmadıysa, taşıma sırasında bakın. Yani hasar yoksa, ambalajında vesaire hasar yoksa kargocu onu teslim eder gider. Tutup da yani içeriğinde bu çıktı, şu çıktı, bu şekilde bir itirazı değerlendirmeye almaz. Onu söyleyelim. Kontrollü teslim nedir? Siz alırsınız kargoyu, içini açarsınız. Kargocu da orada beklemek durumundadır. Eğer burası seçilmişse, bunu talep etmişseniz. Kargocu orada beklemek zorunda kontrollü teslim seçildiyse. Onay verirseniz, ha tamam bu benim istediğim ürünmüş, o zaman kargocu gidebilir. Bu böyle bir hizmet. Yani biraz daha kontrollü bir hizmet, öyle söyleyelim. Şimdi alıcının kendisine teslim, alıcının bizzat kendisine teslim ediliyor veya işte özel görevlisine teslim edilebiliyor. Yani mesela işte geldiniz komşunuza falan bırakıyorlar vesaire. Bu tip durumlar olabiliyor ya, veya işte babanıza bırakıyorlar. Geliyorsunuz adreste başka birisi var. Hani burada özellikle kendisine teslim seçeneğini seçecekseniz burada işte bir özel hizmet oluyor. Bunlar dediğim gibi her birisi ayrı bir ücrete tabi. Sigortalı ücret var yine aynı şekilde. Burada da farklı değerlendirmeler var. Bununla ilgili ayrıntıları PTT görevlisinden almanız lazım sigortayla alakalı. Kısa mesaj.
ile bilgilendirme. Şimdi kısa mesaj şöyle. Siz zaten birisi size kargo gönderdiği zaman işte mesela Ali Yılmaz tarafından adınıza kargo gönderilmiş diye otomatik mesaj geliyor zaten. Onu söyleyelim. Buna çok gerek yok. Ücreti alıcıdan tahsil. Bunda özel ücret kesilmiyor. Onu söyleyelim. Bu normal bir şey. Ödeme şartlı nedir? Kapıda ödemedir. Burada ama posta çekini olsunu falan havale iş yerini falan söylemeniz gerekiyor. Ödeme şartlı da arkadaşlar 3 lira, 2 lira mı 3 lira gibi bir ücret kesilmekte. Onu da söyleyelim. Şimdilik bunlar talimatla alakalı bir şey doldurmanıza gerek yok. Beyan. Buraya da imzanızı kesinlikle atmanız gerekiyor. Bunları zaten dolduruyorsunuz ve kargocuya veriyorsunuz. Zaten bu ağırlık desimesi bunları zaten kargocu hallediyor. Bu şekilde siz formunuzu doldurup PTT'ye teslim etmeniz gerekiyor. Şimdi PTT'ye ben ne zaman gitsem çoğu sıkıntı şu oluyor. İşte benim kargo kodum var. Ben yine bunu doldurmak zorunda mıyım? Zorundasınız arkadaşlar. Bu PTT'nin bir prosedürü, zorunlu bir prosedürü. Diyelim ki kargo kodunuz var. Yine gönderici isimlerinizi buraya yazıyorsunuz. Alıcı ismine kargo, mesela kargo kodu neyi? N11 diyelim, tamam mı? Yani şirket kimse, kime gönderiyorsanız, kimden aldıysanız hepsi buradadır. N11'dir vesaire işte. Buraya ismini yazıyorsunuz. Sonra da kargo kodunu yazıyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Yine yazıyorsunuz. Yine bunları dolduruyorsunuz. O şekilde bir prosedürümüz var arkadaşlar. Bunlara dikkat ederek çok rahat bir şekilde PTT üzerinden kargolama işlemi yapabilirsiniz. Sırada beklerken de bu formu doldurabilirsiniz. Bence mantıklı, en azından zamandan tasarruf sağlarsınız. Bunlara dikkat ederek gayet rahat bir şekilde kargonuzu gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.